Her hutbenin sonunda hoca efendilerden duyarsınız. İnna Allaha ye'muru, muhakkak ki Cenab-ı Allah emrediyor. Neyi emrediyor? Bil adli, adaletle emrediyor. Adaletin tesisini emrediyor. Adaletin yerine gelmesini emrediyor. Adil olmayı emrediyor. Adaletle her şeyin ayakta durmasını bildiriyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurduğu gibi el adlu esasul mülk. Adalet mülkün temelidir. Adalet olmazsa mülk olmaz, saltanat olmaz. Vel ihsani, ve Cenab-ı Allah iyiliği emrediyor. İyilik yapmayı, iyilerden olmayı, iyi insan olmayı, iyilerin ancak cennete girebileceğini Cenab-ı Allah söylüyor. Ve itâi zil kurba, ve yakınlara vermeyi Cenab-ı Allah emrediyor. Yakınlara, kurbiyet sahibi olanlar, akrabalarınıza yardım edin, onlara verin, muhtaç olanların işlerini görün diye Cenab-ı Allah emrediyor. Ve yenhâ anil fahşâi, ve Cenab-ı Allah fuhşiyatı yasaklıyor, hayasızlığı yasaklıyor, edepsizliği yasaklıyor. Fuhuş olan her şeyi, hayasızlığın, edepsizliğin aşikara olanına fahşa denir, fuhuş denir. Zina fuhuştur, homoseksüellik fuhuştur, lezbiyenlik fuhuştur. Homoseksüellik derken gay veya lezbiyen şeklinde her ikisi de fuhuştur, edepsizliktir, insan fıtratını bozmadır ve insanlık dışı hareketlerdir. Cenab-ı Allah bu fahşaların hepsini yasaklıyor. Vel munkeri, ve Cenab-ı Allah kötülüğü de, fenalığı da yasaklıyor. Fenalık yapmamayı, iyilerden olmayı, kötülerden olmamayı, kötülerin ancak cehenneme gireceğini, kötülük yapa yapa insanların cehennemi müstehak ettiklerini Cenab-ı Allah bildiriyor. Vel bagi, ve azgınlığı da, aşırı gitmeyi, haddi aşmayı, bagıyı yasaklıyor. Ya'izukum, Cenab-ı Allah size vaaz ediyor. Cenab-ı Allah size öğüt veriyor, nasihat ediyor ki لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Belki düşünürsünüz, belki tutarsınız, belki aklınızı başınıza alırsınız, hatırlarsınız, tezekkür edersiniz. Yerli yerince sıhhatli bir şekilde düşünür ve eyvah dersiniz. Rabbimiz bize ayetlerini açıklıyor. Bu kadar nasihat veriyor, bu kadar öğüt veriyor, bu kadar vaaz ediyor. Cenneti teşvik ediyor, cennetin güzelliklerinden bahsediyor. Cehennemden sakındırıyor. Cehennemin ne dehşetli bir yer olduğunu Cenab-ı Allah haber veriyor. İyilerden olmayı, kötülerden olmamayı, iyilik yapmayı, kötülük yapmamayı Cenab-ı Allah öğütlüyor diye aklınızı başınıza alır, düşünürsünüz diyor Cenab-ı Allah.